Eyvallah kardeşim.
Afiyet olsun. Çatışmada ölen adamların hepsi sabıkalı.
Gasptan torbacılığa kadar ne varsa bulaşmışlar.
Otur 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 otur. Epey mal bulmuşsunuz. Aferin. Ama bizim asıl derdimiz Mahmud'u bulmaktı.
Onu da Ferhat'ı bulmak için arıyorduk. Elimizde kimse yok.
Müdürüm.
Ha gel Ezgi. Ne var ne yok?
H T S kayıtları elimizde müdürüm. Çatışmada ölen adamların telefonlarında ortak bir numara var.
Kim?
Çağlar Göker. Uyuşturucu temin etmekten hapis cezası almış.
İki ay önce de cezaevinden tahliye edilmiş.
Pisliğe bulaşmadan duramıyorlar bunlar.
Çağlar'ı bulursak Mahmut'u da buluruz o zaman.
Sonra da Ferhat'ı.
Arayın tarayın ha. Neredeyse bulup getirin şunu. Hadi.
Ya aslında Belli oldu.
Ya gidelim birkaç gün kalalım işte. Kafa dağıtırız.
Yoksa ben, ben haber gitmiştim oraya zaten ama bilmiyorum.
E tamam başka yere
Nasıl kızları beğendin mi?
Benim bir numaram sensin ama şu sarı fenaymış.
Ya mis gibi olacak bak.
Nereden buldun bunları?
Yeni düştüler. Hemen getirdim sana.
Tamam.
Çağlar bu karı mırın kırın yapıyor.
Tamam olur. Bana uyar.
Ne istersen getirdik oğlum. Masada ne istersen var.
Çağlar adamsın be. On numara ortam yapmışsın yine.
Bu işleri bana bırakacaksın kardeşim.
Eyvallah.
Gel bakayım sen.
Ya dur, eğleniyorduk.
Gel, içeride daha büyük eğlence var. Hadi. Gel hadi gel.
Hadi gidelim hadi. Hadi bakalım. Devam.
Abi Çağlar'ı buldum.
Oğlum sana demedik mi abi değil komiserim diyeceksin.
Hmm. Hangi odada?
yedi yüz altı numara oda başkomiserim. İstediğim zaman basabiliriz odasını. Bu da giriş kartı.
Zor olmadı mı ya kart almak?
Mesut komiserim geliyor dedim. Hemen verdiler.
Bırak lan yalakalığı. Tek mi birileri var mı yanında?
Kalabalık bir grupla gelmiş komiserim. Parti yapıyorlarmış herhalde.
Görelim gençler o zaman sizi. Hadi bitirin şu partiyi. Hadi bakalım.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi hadi.
Kaldır ellerini polis.
Polis, Bitti parti, kıpırdama.
Toparlan. Yat, yat, yat.
Geç şöyle.
Çağlar ne yapıyorsun? Bırak beni.
Tutun şunları, tutun.
Çağlar bırak kızı.
Bırak silahı, bırak.
Kaçamazsın. Bırak.
Öyle bir kaçarım ki bir adım daha atarsan kızı vururum.
Ben de seni vururum, bırak kızı.
Bırak.
Çağlar bırak kızı.
Bunların hepsi kilitli.
Nasıl yakaladım ama?
Ha işte böyle kıvrandırırlar adamı. Bağırma lan.
Mesut sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Çaylak olmasa gidiyorduk.
Öyle şey olur mu komiserim? Benim görevim sizi korumak. Arkadan saldıran adamlardan da haz etmem.
Merkez kırk beş kırk üç. Baskın yapılan otele acil ambulans istiyorum.
Ah çok acıyor.
Sızlanma lan. Ben odaya döneyim mi komiserim? Orada çok kişi var malum.
Komiserim değil. Abi abi.
Abi mi? Mesut abi mi yani?
Artık abi diyebilirsin. Ama şimdi işin var mı? Gel lan buraya. Eğil eğil.
Ne oldu şimdi? Ne demek istedi?
Aramıza hoş geldin diyor. Tanıdıkça alışırsın.
Ha öyle. Hoş bulduk.
Öyle öyle hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.